Tımarhanede bu hafta. Aklımda bu hafta tavukla siftah yapamayan horozun rüyası var. Dursun cebinde. Ben sana haftayı anlatayım. Cevdet abim gelsin.
İnşallah beklentimiz iki bin yirmi beş yılı rakamları çıktığında, yani iki bin yirmi altıda yüksek gelirli ülkeler ligine adım atmak. Bu kritik bir eşik. Bu eşiği Türkiye bu sene atlayacak inşallah. Farklı bir seviyeye geçecek.
Cevdet abi, gözünü seveyim bu defa bizi bırakma. İnanır mısın? Tam zıplıyoruz. Aşağıdan yel giriyor açık olduğu için. O yüzden sen bir atla, bak bakalım durabiliyor musun? Ama duramıyorsan da çok dert etme. Atla arabaya, geç direksiyona, en yüksek gelirlilikte gibi aç müziğin sesini sonra.
Yol sadece yol değildir. Ama yol sayesinde seksen beş milyon hem birbirine kavuşur hem de evine ekmek götürür, helal rızık götürür.
Biliyorsun biz uzun yolda bir Sezen Aksu'yu bir de onu dinleriz.
Biz işte bunun için her fırsatta yol medeniyettir diyor. Yol medeniyet.
Ulaştırma Bakanı Abdülkadir Beyciğim. O da öyle yapmış. Buralar eskiden dutluktu kıvamında basıyor gaza. Çekmiş bizim ismimizi duyunca hasetinden çatlayan Almanların lüks arabasını, ağlatıyor asfaltı. Vakur duruşa bakın hele. Adeta bibisigillerden kalan mirastan yaptırmış yolları.
Şurayı yapmamış olsaydı ora konvoy giderdi böyle. İki şerit full dolu.
Ya yerli ve milli togumuzun suyu mu çıktı sesini duyduğu an yükseltiyor sesi. E adamlar yapmış tabii. Hızı da hissetmiyor. Bastıkça basıyor.
Hız kadranı iki yüz yirmi beşi gösterdi. Yasal hız sınırını aşması sosyal medyada tepki toplayınca farkında değildim. Kısa bir süreliğine aştım dese de ceza yemekten kurtulamadı.
O an bizim içimizi gıcıklayan soruyu biliyorsun. Ulan acaba bu cezayı da bize mi iliştirecekler? Burada mısın Cevdet abi? Acık zıplama. Yanına birini daha vereceğiz. Beraber atlarsınız. Çünkü o da çoktan zıplamış ama konamamış.
iki yüz iki yüz elli liraya bir pazar, bir hafta ihtiyacını sebzede görür müsün?
A K P Konya Milletvekili. Soruyor pazarcıya, ya vatandaş gelse pazara şöyle gönlünce bir alışveriş yapsa. Meyveyi ekleme ama. Ya ne kadar verir böyle iki yüz iki yüz elli liraya? Hallolur o iş. Aa, olur mu ya sayın vekil? iki yüz iki yüz elli lira. Yok canım. Sen yarın yokmuş gibi yap pazardan alışverişini. Bak taş çatlasın yüz lira. Koy ya geri kalanı cebine, kılçıksız. Bu hafta da pazar filesinin ne yapılacağını senin ferasetine bırakıp ben devam ediyorum. Çünkü millette ne çocuklar var. İnsan elin çocuğuna bir imreniyor. Zıp zıp zıplıyorlar. yirmi yaşında arkadaşımız. Daha üniversite ikinci sınıftayken tarım şirketi kurmuş. üç yılda şirketin sermayesi hop iki yüz on milyon lira oluyor. Bir bakıyor şöyle büyük arazilere, başka şehirlere. Diyor ben bu arazilerde tarım yapmalıyım. Yaban mersini, domates, muz üretmeliyim. Üretiyor da. Ürettikçe basıyorlar baş harflerini Logo olarak Karamürsel, Antalya, Tarsus, Afyonkarahisar, memleketimin dört bir tarafında onun adını görüyorsun. Mustafa Bilge Altun. Hemen çağrışım yaptı değil mi? Bir dönem sansürün yaşayan son kalesi. Fahrettin Altun'un oğlu.
Fahrettin Altun'a yakın kaynaklarla konuştuk. Onlar da diyorlar ki e, ailesinin de desteği oldu, akrabaların desteği oldu bu yatırımları sırasında diyorlar çocuk için. Ama diyorlar e, Mustafa Bilge Altun'un ticari faaliyetlerinin alkış, alkışlanması gerekiyormuş, öyle diyorlar.
Kendi akrabaların film şeridi gibi gözünün önünden geçti mi? Tam orada dur işte. Ne akrabalar var omuz veren. İnsanın dayısı olacak be. Deniz Zeyrek anlattı. Bir kamu bankasının çok üst düzey yöneticisi. Ablasının oğluna bir milyarcık kredi lazım olunca ben halledivereyim demiş. Yazık. Yeğeninin bir inşaat şirketi varmış. O da demiş koskoca dayım dururken başka bankaya gidecek halim yok. Çalmış bu kamu bankasının kapısını. E bizim dayı da biliyor tabii bu kadar yüklü bir krediyi veremeyecek. Buraya bir parantez. Hani sen ihtiyaç kredisi çekmek için bankaya gittiğinde yedi sülalenin röntgenini çeken bankalardan bunlar. Kapatalım parantez. Yılın dayısı formülü düşünüyor. Ne yapsam da biricik yeğenimi mağdur etmesem. Çünkü diyor ben bir milyara yönetim kurulunu ikna edemem. Üçe bölüp veririm. Üç parçanın en büyüğünü bizim bankadan, diğer parçasını bankanın iştirakinden, bir diğer parçasını da bankanın diğer iştirakinden veririm. Bitti gitti. Mis. Ne dedin Uğur'cum? Bankada bu kredi ödenmezse ne mi oluyor? Görev zararı yazılıyor. Yani sana bana kilitleniyor. Ha Mehmet abicim, benimkiler çok gergin. Hiç iliştirilecek bir şey çıkarma şimdi. Zaten onun gözü bu ara düğün salonlarında. Yok, hemen telaş etme. Henüz gelinin dıdısından takılan çeyreğe vergi geliştirmedi. Ama salonları denetliyor. Kim ne kazanıyor diye. Hazır eliniz değmişken Mehmet abicim. Allah mesut etsin, inşallah mutlulardır. Geçen yıl B D D K Başkan Yardımcısı Mustafa Aydın kardeşim evlenmişti. Denetlediği bankalara, finans kuruluşlarına da davetiye gönderdiydi düğünüme gelin diye. Onlar da girmişti hani sıraya. Takı kutusu bir dolup bir boşalmıştı. Ne kadar hasılat, yani hediye geldiğini duymadıydık. Sahi ne oldu o düğüne ya? Bir inceleme talimatı vermiştiniz. Mehmet abim. O da zıp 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 üstlük yolcusu. İşte bir yerinde duramayan da komisyon. Burada da işler çetrefillendi. Demokrasi ve özgürlük rüzgarının yaprak oynatası yok bu ara.
Komisyon ne denli ciddi bir iş yaptığının artık farkına varmalıdır, oyalanmamalıdır. Oysa ne yapıyor komisyon? Bu heyetleri dinleme süreciyle vakit kaybediyor diyebiliriz.
Son düzlüğe varmış bulunuyoruz. Biraz daha sabır, biraz daha gayret, dikkatle bu düzlüğü de geçecek, menzili maksudumuza suhuletle vasıl olacağız.
Baş müzakereci olan Sayın Abdullah Öcalan'la görüşme gecikmemeli, bir an önce gerçekleşmelidir.
Burada konuyu biliyorsun. Tuzu cebimizde tutuyoruz. Maazallah rota bir güncellenir, yine seni zıplatırlar. Ne diyorduk? Aklınızı kafatasınızda tutabileceğiniz bir hafta diliyorum.